Hocam şimdi biz Tevhid Ehli Camiası'nın takip ettiği bazı hocalar var Türkiye'de. Türkiye üzerinden konuşalım. İşte ilim ehli hocalar, tevhid ehli hocalar, ilim talebeleri. Biz avam tabakası bazen bunlar hakkında bazı yerde konuşuyoruz. Bazı yanlışlar olsun, bazı sorunlar olsun. Bu kardeş, bu ilim ehli hocalar hakkında konuşan kişilere karşı bizim tavrımız ne olmalı? Bunlara nasıl bir nasihat edersiniz diye bir talebi var.
Vallahi abi bu mesele sadece ilim ehliyle kalsaydı yine musibet küçüktü derim ama ne ilim ehliyle kalmış ne fazilet ehliyle kalmış. Türkiye'deki Müslümanların ağızlarını tutması gereken yerde tutmayıp ağızlarını sonuna kadar açıp meclislerde istediği gibi hocaları, istediği gibi ilim ehlini, istediği gibi davetçileri konuşma özgürlüğünü kendilerine görüyorlar. Bunu yaptıkları vakit Allah'ın kitabını ellerinin tersiyle itiyorlar. Yapmış olduklarının bazen gıybet, bazen iftira, bazen yalan olduklarını bile bile yapıyorlar. Bazen de yani bilmeyerek bu haramlara düşüyorlar. Her iki durumda yani insan şunu bilmesi lazım. Ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. İnsan ağzından ne çıkarırsa çıkarsın. Hangi cümle çıkarsa çıksın onu yazan bir, kaydeden bir melek vardır. Hatta İmam Ahmed rahimallahu teala ölüm döşeğindeyken yani sancı çekerken sancı iniltilerini bazı yanındaki alimler diyor ki yanındaki insanlar, ey imam, biz Şa'bi'nin bu ayet-i kerimenin kapsamına ağrı çeken, enin yani inleyen adamın sesi de buraya dahildir. Yani ağzınızdan ne çıkarırsanız melekler onu kaydeder. Yani İmam Ahmed senin inlemeni de kaydedecekler. İmam Ahmed Şa'bi'ye hürmeten inlemesini kesiyor. Kendini tutuyor yani. Şimdi bizimki ne inlemedir ne acı çekmedir. Çay içerek fantazi yapmaktır. Çay içerek gıybet etmektir. Çay ve limonun yanında gıybet etmektir. Vallahi eğer biz gıybetin ne kadar büyük bir bela ve musibet olduğunu bilseydik bu rezilliğe bulaşmazdık. Vallahi bulaşmazdık. Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala inşallah Hucurat suresine gelecek gıybet üzerinde ve la yagtab ba'dukum ba'da, birbirlerinizin gıybetini yapmayın. Ve la tecessesu, birbirlerinizin özel hallerini araştırmayın. Bunlarla alakalı konu gelecek. Biiznillahü Teala üzerinde duracağız. Yani genel gıybetin haramlığını bilmeden Müslümanlar futursuzca hareket ediyorlar. Ben Müslümanların Allah'a sığınmaları gerektiğine inanıyorum. Eğer bunu devam ettirirlerse yavaş yavaş o gıybet onları bitirecek yani. O gıybet onları Allah'a karşı zelil bir hale getirecek yani. Yani Allah'a karşı onların derecelerini düşürecek. Çünkü gıybet büyük bir musibettir. Bazı Gazali gibi bazı alimler İhya'da gıybetin zinadan daha kötü olduğunu söylüyorlar yani. Allah Azze ve Celle en iyisini bilendir. Velakin dikkat etmemiz gerekir. Bu hocalara gelince kardeşler, Burada büyük bir tehlike vardır. Eğer hadis değilse de selefin üzerinde ittifak ettiği bir sözdür. Alimlerin eti zehirlidir. Yani evet, gıybet herkese yapılır. Avamın gıybeti günahtır. Ama alimin gıybeti zehirlidir. Ne demek? Onu gıybet ettiğin vakit Allah onu senin bedeninden çıkartabilir. Yani o sana büyük bir zarar olarak evinde büyük bir zarar oluşturabilir. Bedeninde büyük bir zarar oluşturabilir. Niye ulemanın eti zehirlidir? Niye alimlerin eti zehirlidir? Çünkü kardeşler, alimler yani o mesele ilim talebelerine, alimlere, rabbanilere hücum edilirken onun bir avam olarak şahsi ismi üzerinden yapılmıyor. Kimliği üzerinden yapılıyor. Kimlik üzerinden yapılan eleştiri toplumların bazen onu dinlemesine engel oluyor. Kulakları kapatmalarına engel oluyor. Eğer bir hayır söylediği vakit senin onu eleştirmen ona engel olmuşsa vay senin haline. Yani büyük bir musibettir. Yeryüzünde zalim insanların, fasık ve facir insanların, kafir insanların en belirgin ortak özelliği hayır ehli varsa, insanlar onu dinliyorsa onu dinlemesine engel olacak en bariz yapmış oldukları şeyler iftira atmaktır. Karalamak ve insanların onları dinlemesini, sözü kale almalarına engel olmaktır. İslam tarihinde bu bahsettiğim şeylerin hikayeleri sayfalarla, satırlarla doludur. Geçen haftalarda bana sordular, Seyyid Kutub'a neden çok saldırıyorlar? Çünkü Seyyid Kutup ümmete yön vermiş. Rabbani bir alimdir. Fi zilalil Kur'an'la Kur'an'ın ruhunu gönüllere taşımış. Kur'an'ın mesajını insanlara iletmiş. Seyyid Kutup Müslümanların ancak Rabbani, vahye tabi olan bir sistemi kabul edebileceğini insanların zihinlerine sokmuş. Dolayısıyla demokratlar, dolayısıyla laikler, dolayısıyla demokratların dal kavukluğunu yapan saray mollaları gibi insanlar Seyyid Kutup'tan rahatsızdırlar. Seyyid Kutup'u diline dolayacaklar ki insanlar bunu dinlemesinler. Müslümanlar da onlar gibi olsalar, Müslümanlarda ne hayır kalır ki? O zaman ne yapacağız? Hocaları eleştirmeyelim mi? Hocaları eleştirmeyelim. Hocalara nasihat edelim. Yazı yaz. Şimdi kahvede oturdun. Falan hoca böyle, falan hoca böyle. Neyi düzelttin? Hangi şeyi ıslah ettin? Allah adına söylüyorum, neyi düzelttin? Hocayı ıslah ettin mi? Bir hayrın ulaştı mı? Sana bir hayır ulaştı mı? Çevreye bir hayır ulaştı mı? Hayır. İlla sen ben hocada bir hayır görmüşüm. Diyeceksin ki yazı yazacaksın. Bir mektup. İhlaslı bir şekilde. Ya Rabbi kalemime kuvvet ver. Allah'ım kalemimde tesir oluştur. Yaz. Bismillah. Allah'ın ismiyle, Allah'ın bereketiyle yazıyorum.
Hocam şu ayet-i kerime var, hocam şu hadis var, hocam şu var. Nazik bir dille. Ben bunlardan esinlenerek size bu nasihati etmeyi uygun gördüm. Güzel bir dille yaz, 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 kendini ifade et. Sonra bunu sadece Allah için yap. Ve ya Rabbi ben bunu vesile kılarak bu mektubumun o kalpte tesir etmesini sağlamanı istiyorum. Al mektup gönder. Sonra evine git dua et. Ya Rabbi o hocayı ıslah et. Ya Rabbi şu sıkıntısı var, onu gider. Allah'ım şu bozukluğu var, o bozukluğunu ıslah et. Burada sorun çözer mi? Çözer. Doğru mu? E madem ki sorun çözecek bir şey varsa, bir yöntem varsa, nasihat dili varsa, gidip uyarmak varsa, yazmak varsa, ulaşmak varsa, neden bütün bunları yapmıyorum? Kahvede oturuyorum, kardeşte saatlerce falan hoca böyle yaptı, falan hoca böyle yaptı, falan hoca şunu söyledi. E hocaları eleştirme hakkımız yok mu? Ya niye eleştirme hakkın olsun? Yani eleştirmek bir fantazi midir kardeşler? Allah için soruyorum. Eleştirmek bir fantazi midir yani? Bir ibadet midir? İnsana katkı sağlayan bir şey midir? Dünyanıza veya ahiretinize katkı sağlayan bir şey midir? Veyahut da toplumları ıslah eden bir şey midir? Ha, kafir olduğuna inandığınız bir şey varsa, sapık olduğuna inandığınız bir şey varsa, nasihatla düzelecek bir şey olduğuna inandığınız bir yoksa eleştirmeyin. İnsanlara şunu söyleyin. Ey insanlar, falan hocayı dinlemeyin. Bu sizin hakkınızdır. Ama inandığınız vakit, delille, kat'i delillerle sabit olduğuna inandığınız vakit. Avam olarak bu da çok fazla mümkün olduğuna inanmıyorum tevhid ehli hocalara. Ancak delilleri tespit ettiğiniz vakit yapabilirsiniz, sizin hakkınızdır. Herkes nasihat almalı. Hoca nasihat almalı. La hayra fi kavmin la yetenasahun. Nasihatleşmeyen kavimde hayır yoktur. Ve la hayra fi kavmin la yakbalûnen nasiha. Nasihat almayan kavimde de hayır yoktur. Hoca da olsa hayır yoktur. Yönetici olsa hayır yoktur. Baba da olsa hayır yoktur. Büyük de olsa hayır yoktur. Yönetici de olsa hayır yoktur. Nasihat almalıyız. Nasihat müminlerin sıfatıdır. Ama ta'yir, utandırmak münafıkların sıfatıdır. Sokakta konuşmak, onu gündem etmek, onu ifşa etmek, onu rezil etmek için milletin içinde konuşmak, bunun adı ta'yirdir. Bu nasihat değil, bu münafıkların sıfatıdır. El farku beynen nasihati ve ta'yir. Nasihat ve ta'yir arasında fark. İbn Recep bu konuda bir kitap yazmış. Nasihat böyle olur. Nasihat gizli olur. Nasihat ibadettir. Nasihat ihlasla olur. Nasihat düzeltmek amacıyla olur. Ta'yir ifşa olur. Rezil etmek için, gündem etmek için ve başka başka sebepler güdülür. Vallahu Teala ala ve alem. Müslüman nasihatçidir. Müslüman ta'yir ehli değildir. Allah Celle ve Ala bizleri muhafaza eylesin.